Bu bölümde nereye gidek? Uludağ'a gidek. Orada benim akrabalarım var. Para. Pülü pülü pöst yardım eder. O kim? mister Beast. İyi de ne yapabilir ki? Yarışma yapıyormuş, kazanan on milyon dolar. Yuh lan. Ne yarışmasıymış? Saklanma yarışması. Tamam o zaman hazırlanalım. Başlamadan şunu diyeyim, buradaki pili pili pist abi okuldan. Arkadaşım istediği için onu temsil ediyor. Aynı Dogday'ın oyundaki gibi değil, arkadaşımız olanınki gibi. Ekip arkadaşlarınla ittifak kurabileceğinden onlar yok. Ama bunların ikisi de kedi, ben kuşum, bunlar bana tuzak bile kurar.
Benim gibi yemiyorsun.
Bu kolaydı.
Benim
Şimdi saklanmam gerek. Burayı adam bulamaz. Evet, o mal yenilecek. Saymam bitti. Eceliniz geliyor. Değiller. Buraya koyduğum oyuncak acaba ne haldedir? Ama yine de girmemeliyim. Elendiniz. on milyon dolar kazananı. Yaptım lan. Helal be. Bu parayla Uludağ'a gidelim. Lan Ciglera niye gelmedi? Ben halledeceğim demişti. Ve bu uçak niye boş? Ciglera, lan pilot benim. Ya benim. Doğru lan. Vardık sanırım. Ciglera paten bunun için değildi. Labün lapapı.